Sizi de bir ana doğurmadı mı? Analara kıymayın efendiler, analara kıymayın efendiler, bulutlar adam öldürmesin. Analara kıymayın efendiler, analara kıymayın efendiler, bulutlar adam öldürmesin.
Dostlar şu an e, Kartal Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz. E, namı değer Kurfalı semti. Ve burada e, Yaşam Kültür Merkezi'ndeyiz. Burada yine can kadınlarımızın bir etkinliği var. E, Kartal Kadın Çevre Kültür ve İşletme Kooperatifi Bahar Konseri. Bu Bahar Konseri'nde e, bu güzel etkinliği düzenleyen sevgili kardeşlerimiz var. Şu sevgili kardeşlerimizi bir tanıyalım. Ee, galiba gördüğüm kadarıyla emek veren sizsiniz. Şu an önce galiba etkinlik öncesi bir kokteyl veriyorsunuz. Sonra da etkinliğe geçecek. Sizleri tanıyabilir miyiz? Ve bu etkinliğiniz hakkında ne diyorsunuz? Gönlü burada olup da olmayanlara da duyurunuz ne olabilir?
Ben Güleser Kaplan, e, Cumhuriyet Birim Sorumlusuyum. Bu konseri aslında biz sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü için planlamıştık. Ama bugüne nasip oldu. Biz e, kadınlarımızı bir araya getirip eğlenmek amaçlı düzenledik. E, Katılım da çok güzel. Daha da katılım güzel olacağına inanıyorum. Ee, ve çok mutluyum yani bu organizasyonu düzenlediğimiz için.
Şimdi elindeki davetiyede Kartal Kadın Çevre Kültür ve İşletme Kooperatifi diyor. E, bu kooperatifin amacı nedir? Siz burada kadınlarımıza veya insanlarımıza veya buradaki Cumhuriyet yani Kurfalı Mahallesi'ndeki e, yaşam bulan insanlarımıza katkınız nedir? Bir de onu sizin dilinizden alalım.
Bizim bu kooperatif e, ev, han, ev hanımlarına hitap ediyor. Evde oturan hanımlara e, el işlerini değerlendirme, artı e, burada bir çay ocağı çalıştırıyoruz biz. Dönem e, döne, dönümlü ama şeyle, aynen öyle.
Döner sermaye diyelim.
On, dönüşümlü kadınlar ve bu kapı herkese açık, bütün ev hanımlarına. Bunun gibi birçok etkin şeylerimiz olacak. Yani nasıl diyeyim size? Kartal'da mesela şeyimiz var bizim bu
Siz konuşun, siz konuşun hayret ya.
El sanatlarını değerlendirme vak e, vakfımız var. E,
Yani ağırlıklı ev kadınlarına yönelik bir kooperatifimiz.
ev hanımlarına yönelik el işlerini değerlendirmek için e, tezgahlar açıyoruz. Evde oturmayın, bize katılın diyorum.
E bakalım sevgili benim kardeşim ne diyor? Bayan Gülen Yüz diyelim. Şöyle yanıma gel. Biz önce sizi tanıyalım. E,
Zaten arkadaşız, beraber zaten çalışıyoruz. Bir buçuk sene oldu yaklaşık. Ee, işte arkadaşın da dediği gibi ev hanımlar işte böyle e, biraz özellikle özellikle biraz maddi durumu düşük olan ev hanımlarını çalıştırıyor.
hoş geldiniz. Buyurun sizi de alalım. Buyurun gidelim.
Yani ona yöneliyiz.
Siz de konuşalım.
Ee, yani faaliyetler yapıyoruz. Ee, gerçekten bir şeyler yapıyoruz. Bu konseri düzenledik. Kendi bile bütçemize bir katkı olsun diye özellikle de. O, bu organizeyi düzenledik. Altı bayan arkadaşlar. Böyle aslında ortaklıklarımız çok fazla. Biz ortalama kırk kişiyiz. Ama Hürriyet birimi olarak biz burayı, bunu düzenledik bu konseri. İnşallah iyi geçecek.
Ya canım yüzün gülüyor. Belli ki çok güzel geçecek. Yani biliyorsun yani <laughs> iş e, değil mi? Yani böyle gülmeyle başlayacak, öyle diyelim. Çok rahatsınız. Şimdi şunu diyebilir miyiz? Yani burada Kurfalı kadınlarının ürettikleri el emeği, göz nurunun değer bulduğu bir merkez diyebilir miyiz?
Çünkü e, haber veriyoruz çünkü bizi de tanıyorlar. Gerçekten yani söylüyoruz. Ellerinde ev yemekleri güzel yapan tezgah açabilir, güzel el işi yapan tezgah açabilir, onu getirip satabilir yani onlar açığız yani.
Galiba bu Yaşam Kültür Merkezi'nin kantin işletmeciliğini de siz üstlenmişsiniz.
Biz yapıyoruz. Biz altı arkadaş beraber çalışıyoruz şu anda burada. Ve çalışanların içinde ben de varım zaten. Biz altı kişi zaten hazırladık biz bunu. Ama buradaki idare, muhtarımız, idarede çalışan arkadaşlarımız, Bayram Bey'imize bize çok çok faydası olmuştur. Onun için idarede çalışan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum.
Buradan teşekkürümüzü sunuyoruz diyorsunuz. Evet, Bayram kardeş gel. Bak az önce adın geçti. Ee, burada bir bahar konseri var. Ee, kadınlarımız da sizden söz etti. Buraya katkınızdan da söz ettiler. Ee, burada kadınlarımızın el emeği, göz nurlarının değerlendirdiği bir alan. Ee, siz de bu konuda e, tuzu olan bir insansınız, öyle diyeyim. E, siz ne diyorsunuz?
Vallahi kadınlarımız her şeyimiz. Elimizden geldiği zaman bu zamanda destek olmak lazım. Ee, kadınlarımıza destek şart. O kadar yani. Biraz yoğunum. Teşekkür ediyorum ilginiz.
Ben teşekkür ettim. Evet dostlar, e, Kurfalı'dayız, Kartal'dayız. Burada kadınlarımızla beraberiz. Onların e, güzel bir etkinliğini yaşayacağız. Şu an burada bir kokteyl var. Kokteylden sonra da güzel bir etkinlik olacak. E, sanatçılar sahne alacak. E, kadınlarımız e, ürünlerini, ürettiklerini, hünerlerini, kısacası on parmakta on hüner dedikleri marifetlerini burada bugün bize gösterecekler. Hoşça kalın, dostça kalın. Ben BorYayın sizlere böyle üretkenlik, birliktelik dolu yarınlar diliyorum.
Konuşma yapacaktım ama geç kalmışım.